Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mozaik pasta yapıyoruz. Tenceremi ocağımın üzerine aldım. iki bardak süt, bir paket çikolata sosu ilave ettim. Güzel yine karıştırıyorum. Aygazımın altını açtım. Karıştırıyorum. Dibi tutmaması için sürekli karıştırıyorum. Çikolata sosum koyulaştı. Altını kapatıyorum. Tezgahımın üzerine streçimi serdim. Ben bu pastam için bir paket kakaolu, bir paket sade petibör bisküvi kullandım. Kakaolu petibör bisküvimi güzel yine diziyorum. Güzel bir şekilde. Bu arada kanalıma abone olup yorum yapmayı ve bildirim sesini açarsanız çok sevinirim. Bisküvilerimi dizdim. Sosumu güzel bir şekilde, eşit bir şekilde seriyorum. Her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. Sosumu serdikten sonra bir katla sade petibör bisküvimi diziyorum. Onun üzerine de